Arkadaşımızı da gönderdik. Adam da alev topunu attı. Bak gari. Gel gel geldikten as ya. Refleksi sola verdim arkadaşlar, kusura bakmayın. Gördü gördü hemen bir daha ama tıkladım böyle istemeden. Bekleyeceğiz, on ikisi bekleyeceğiz. Arkadaşlar saldırı yapmadan önce ben size bir taktik vereyim. Kesinlikle saldırı yapmadan önce on ikisi bekleyin. Eğer on ikisi beklemeyeceksin, devi oradan atın. Bak bu adamın devi arkadan atın. O adam ikili saldırı yaptı. Şövalyeyle savaş. Sen reis. Şu goblin adresini görsün. Bu arada buna da engelliyorum çünkü birçok sıkıntı yapabilir diye. Bir vuruş yaptı yine de ama. Ne diyeyim. Bize de yavru ejderha var ama. Yok. Yavru ejderha vur. Bu ejderha vur. Vur. Adam da benim gibi smurf ol olabilir. Hadi hadi. Ay, iyi. Bu tam onu kalıplasa da geçemez. Ay bombacı kullanma ya. Tamam aldık. Aldık, süper. Güzel. Oo, konu kötü attı. Bak şövalye ben iki yıldıza gideceğim yine. Çünkü üç yıldızlık bir durum yok. Dur sen hemen şunu bir al gari. Sen de şöyle okçular. Şöyle ne yapsak? Ne yapsak ki? Hiçbir şey yapmak. Bekleyelim. Şuradan on iki dur. Hop hop hop. Abi o koşu uyuması çok kötü ya. Bir de normalde düz vuruş attı. Dur sen. Arkadaşlar o da video ne zaman bitti bilmiyorum. Ee, şu maçı gördünüz mü bilmiyorum. Görmüş de olabilirsiniz. Ben bir daha video açtım şu an. O yüzden diyorum. Çünkü on dakikalık ben diken şey var. Üşendim kere makarna ayarlamaya. Hemen bir taş sandığımızı bize açalım. Videola birleştireceğim arkadaşlar. Oo mini Pekka. Oo Valkyrie. Oo. Oo yeah. Cadı. Keşke benim hesabıma da gelseydi ya. Benim gerçek hesapta ben çok cadı yoksulluğu çekiyorum. Hemen o zaman son bir maçta atacağım ya. Cadı çıktı ya.
Şuraya desteği cadıyı alalım bir. Ben kendi desteğimi hazırlayacağım. Bir şu an bir düzenleyeceğim. Şu an çıkarttıklarına bakmayın. Hepsi bir koyayım. Şu ankileri boş verin. Mızmak koydum, okçular, okçular kullanacağım. Şu an düzenleyeceğim. Sakin olun. Yavaş daha ya. Cadı var, gerek kalmadı. O yüzden mini Pekka'mızı çakalım. Valkyrie'ye de gerek yok. Uzaktan vuran bir birim alacağım ve bombacıyı çakacağım. Derken bunu bir yükseltebiliyoruz mu? Yükseltelim mi? Yükseltmeye gerek yok ya çok fazla. Ama bak. Vay be, benim gerçek hesabımdaki yavru ejderha bile ikinci seviye olmadığı için yükselteceğim. Buradaki yavru ejderha direkt bir, iki level'da yavru ejderha. İkinci seviye. Şimdi alan goblinleri de şöyle yirmiye kadar yükselteyim. Hızlı level atlamaya çalışıyorum şu an. Yükselteceğim şey. Buna da yirmi verdik ve üçüncü level olduk. Evet. Ve üçüncü level olduğumuza göre, gemimiz de bittiğine göre ben şuradan Adalet adlı bizim klana geleceğim. Ada. Evet. Hangisiydi bizim klan? Hangisiydi? Bu muydu? Evet. Ben o üçüncülüğe düşmüşüm. Vay be. Dur ama ben şimdi tabletimi aldım arkadaşlar. Videoyu bitirdikten sonra. Hemen tekrardan birinci olurum. Siz rahat olun. Bayağı kupa. Arkadaşlar bin iki yüz altmış ikiden şeye kadar düştüm. bin elli ikiye kadar düştüm. Ama tekrardan çıkacağım. Bir talihsizlik oldu. Yani ben bizim klana geleyim. Adalet. Bu değil mi? Ne? Klan katılamıyoruz. Hı, buna katılmak istiyorum. Klan mı full? Aa, klan fullmüş be. Yüzde. Zaten ben orada olsam da çok az duracaktım. Klan fullmüş. Klan hemen ben şuradan bir tane benlik bir klana gireyim. Sadece o yüz gem için yapıyorum. Evet, yüz gem için kazandım. yüz gemimizi hemen alalım. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben şunu da alacağım. Çok önemli bir kart çünkü prens. Prensi de arkadaşlar bir sonraki videoda kullanacağım. Bu videoda sürpriz olsun. Ve kapı çaldı arkadaşlar. Video duyuyor mu? Duymuyor. Bir saniye. Video durmuyor diye videoyu bitirdim. Daha sonra birleştirdim. Tamam. Çok. Çok güzel kartlar açıldı. Cadı çıktı. O beni çok mutlu etti şu an. Çünkü benim gerçek hesabımda cadısızlığı çok çektim dördüncü oynada. On ikisiye bekleyeceğim yani. Ya ben bu kartlarla hamle nasıl yapacağım şu an onu düşünüyorum.
Oy adam sattı ya. Arkadaşlar kuleye sakın hemen bir büyü atmayın oyun başladığı gibi. Dediğim üzere ben az önce söylemiş miydim? Çok yanlış bir hamle oluyor kendisi. Şu tablodan da mini Pekka'yı salacağım. Cadımız oradan vuracak bayağı. Ama mini Pekka bulursa buradan mini Pekka da çok vuracak derken koydu. Mini Pekka bir seviye bayağı düşük ya. Şimdi bir cadı dev yapmamız lazım. Oo, çok pis sattı ya. Tamam, yendik oyunu ya. Arkadaşlar şu an oyunu yendiğimize yüzde yüz garanti. yüzde yüz diyorum arkadaşlar. O kadar ego demeyin. Şu an çünkü adam satıyor. Ben direkt şuradan da alacağım ya. Oraya bombacı koydu. Hiç uğraşamayacağım. Şöyle cadıyı da koyduk mu ben hiç oraya uğraşmayacağım. Direkt üç yıldıza gidiyorum ben. Bombacı. Adam çok mal ya. Çok iyi. Mal demeyeceğim de oyunu yeni başlamış. Bilmiyor oyunu. Cadı dev yaptı. Cadı dev atı balon. Adam şu an hamle yapamıyor. Alev topu attı gitti. Gördüğünüz üzere üç yıldızı aldı. Ben bu oyunu aldığımızda yüzde yüz garanti vermiştim. Ve cidden de yüzde yüz aldık. Evet. Bu videolukta arkadaşlar bu kadar. Adam sim koydu. Prensi e, kullanacağım bu diğer videoda. Başka bir destek gelebiliyor o yüzden. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.